Merhabalar nezih insanlar. Çok nezih insanlarsınız. Hepinizi çok iyi tanıyorum zaten. Neyse. Bugünkü oyunumuz oy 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 aynı ben. Bugünkü oyunumuzun adı donmadı bu arada. Ben ekrana tıkladım diye giriş yapıyor. Bugünkü oyunumuzun adı Gore Box. Arkadaşlar Gore Box ben eskiden oynamıştım. Bayağı efsaneydi. Son zamanlarda efsane bir update almış. Multiplayer özelliği gelmiş. Çok fazla değişik özellikler gelmiş. Yeni NPC'ler eklenmiş. Güzel. Bayağı efsane olmuş oyun bildiğiniz yani. Eskiden sadece benim hatırladığım şu harita vardı. Şu harita vardı. Onun dışında bir de bu vardı. Onun dışında da hatırlamıyorum. Yoktu bence. 3-4 harita vardı. Şimdi hemen şurada başlayalım. Umarım reklam... Daha sözümü tamamlamadan reklam girdi. İnternetiniz açık bu oyunu oynarsanız bu oyunda da reklam yiyorsunuz. Niye böyle oyunlar hep seçiyorum bilmiyorum ya. Ama oyun boyunca hiç reklam yemiyorsunuz sonradan. Evet, bir NPC. Merhaba merhaba. Bu arada oyunda kan falan var. Hani de çok baya baya var. Ama ben kanı neredeyse sıfıra indirdim. Çünkü YouTube'dan bir şeyler yemek istemiyorum. Zaten YouTube'un bu oyundaki kanlara bir sorunu var mı bilmiyorum. God of War gibi oyunlarda yok bildiğime göre de. Zaten onlarda kan gibi şeyler yok. Çok fazla. Sadece sonuncu oyunları için söylüyorum. Şöyle uçalım. Evet. Lan daha oyunu tanıtmadım anasını satayım. Neyse. Şimdi oyunumuzda kalkan yapabiliyoruz zaten, bildiğiniz temel dövüş hareketleri var. Eğilip kalkma falan. Şurada bir tane yukarıda silahımız var. Bu silahın özelliği arkadaşlar, tutup istediğiniz nesneyi yukarıya kaldırabilir, dondurabilir, havada bırakabilir, aşağı itebilir. İstediğinizi yapabilirsiniz. Bu neredeyse sabit olmayan bütün nesneler için geçerli. Yerine sabitlenmiş nesneleri kaldıramazsınız. Evet, o paramparça oldu büyük ihtimal. Evet, olmuş da hakikat. Ayağı kopmuş ve bakın blood sıfırda olduğu için yere hiç kan damlamıyor. Şurada bir tane tüy işareti var. Ona bastığınızda uçuyorsunuz. Çöpe bastığınızda eşyaları siliyorsunuz. Mesela şu bank silinebiliyor. Çünkü bunlar sabit olmayan eşyalar. Mesela şunlar sabit. Bunlar zaten map'in kendisinde var. O yüzden silinmiyor. Bu silahla başka ne yapılabiliyor? İstediğiniz eşyayı dizebilir. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Her şeyi neredeyse. Mesela şuradan mesela bir alkol bottle. Şu artı tuşuna basarak koyabiliyorsunuz. Alkol içtikçe de kafanız gidiyor bu arada, bakın.
Abi 3 tane içebiliyorsunuz bu arada bir alkolü. Bir alkolü 3 defa içebiliyorsunuz. Zaten şimdi size nasıl bir etkisi olduğunu göstereceğim. Çok da bir etkileme yapmaz açıkçası. Bir tane böyle full şişeden hiçbir etkileme yapılmaz. Bakın buraya girdiniz mi? Kondisyon var. Kondisyon indiğinde ekran sallanıyor. Adam akıllı yürüyemiyorsunuz, koşamıyorsunuz. Designs da yükselince sarhoş oluyorsunuz. Gene aynı etkenler artıyor. Yani bu sıfıra inerse, bu da fullenirse 5 adımdan sonra yere düşüp bayılıyor adam sarhoşluktan dolayı. Mesela 3 şişenin verdiği etki, bakın ekran sallanıyor. Mesela bakın adam koşamıyorum bile. Tabii 2 şişe içsem ortalığın ağzına sıçarım da neyse. Şimdi burada işte yemekler var. Entity'siz göstereyim. Burada çok da önemli şeyler yok. Ve burada patlayıcılar var. Patlayıcılar çok güzel. Mesela göstereyim bir tane. Şöyle etkinleştireyim. Etkinleştirildiğinde direkt uçuyor zaten. Ananı avradını. Patladık, yok olduk. Az önce bir tane videosunu çekmiştim ama ufak tefek kayıt sorunları yaşadığım için tekrar başladım. Neyse, gördünüz zaten, bunları çok anlatmaya gerek yok. Oyunu indirip oynayabilirsiniz. Burada silahlarımız var. Bu arada evet şunu göstermeyi unuttum. Bu silahın bakın şurada bir zincir tuşu var. Bu silahın kendi özelliği. Mesela burayı launch yaparsanız bastığınızda dokunduğunuz eşyayı çok ileriye fırlatıyor. Explode'a bastığınızda patlama yapıyor. Ben genelde rope kullanıyorum. Çünkü NPC'leri bağlıyorum öyle. Mesela NPC'ler. Gore Dolls. Gore Dolls'tayız mesela. Natural falan var. Gore Dolls siz ne kadar vurursanız vurun asla ama asla hareket etmiyor. Ayağa kalkıyor. Geneden vurun. Natural'da normal yani siz onu ellemeyin, o da sizi ellemez. Kötüleri öldürüyor ama. Mesela şuradan bir tane officer koyayım. Mesela bir tane de agresif prisoner koyayım. Hemen şöyle önüne. Bakın direkt silah çekiyor. Prisoner'ı tarıyor. Çünkü agresif olduğunu biliyor. Bunlar NPC'lerde özellikleri var. Agresif olduğunu biliyor. Bakın indirdi. Kafadan vurmuş, indirmiş. Mesela şunu da silelim. Evet. Buradakiler normal. Hiçbir şey yapmıyor. Buradakiler siz vurursanız size vuruyorlar. Bunlar direkt hiç dinlemeden dalıyorlar. Bu arada mutant var aşağıda. Normal mutant, bir de gölge mutant. Bunlar zaten uçuyor muçuyor. Bunlar deli bir şey. Bunlar zaten tek atıyor. Şimdi size göstereyim. Mesela şu var, mesela şunu göstereyim. Divine Goredoll. Bunlar Gojo mu lan bu? Onunu Gojo. Gojo? Yok lan, sakalı var bunun, böyle Gojo mu? Yürü lan. Bir arada gerçekten Gojo'ya denk gelmiştim ben.
Gojo, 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 Gojo. Ben çok fena kasıyor. Gidin lan. Hepiniz gidin. Bir tane alacağım. Şöyle bir tane bırakalım. Evet. Bu gördüğünüz kardeş neredeyse hiç damage yemiyor. Şimdi burnu kanar ama burun kanaması bir şey değil. Siz buna 15 dakika aralıksız yumruk atarsanız öldürürsünüz. Çünkü bunlar mesela şöyle düşünün. Gojo Infinite'li. Bunlar böyle bir şey. Mesela Shadow Mutant'ı salayım, o bile zar zor öldürüyor zaten. Shadow Mutant bile bunları zar zor öldürüyor. Ve şimdi birazdan size zaten Shadow Mutant'ı kendi üzerime salacağım. Şu an kayıttayım diye kasıyor, bir de telefon ısındı. Yoksa normalde oyun güzel. Mesela bakın zar zor öldürüyor. Bakın daha yere düşürdü sadece. Bir de Shadow Mutant'ın benim üzerimdeki etkisine bakın. Bakın. Bak vuramadı. Vurursa. Bak göğüs kafesimi kırdı. Bir daha vurdu, paramparça etti ve öldüm. Direkt gövdeme vurdu ve iki vuruşta öldürdü. Düşünün az önce onu 5-6 kere aynı yerden vurdu. Ama ona hiçbir şey olmadı. Benim de şu an ne? Kan kaybım çok. Kondisyonum gitmiş. Kalbim çok fena atıyor. Zehirlenmişim. Adrenalin artıyor. Acı çok fazla. Ama ölmedim. Bir iki kere daha vurması gerekiyor ölmem için. Ama ben buna izin vermeyeceğim. Ananı avradını, korktum lan. Ne? This transformation mı? Oğlum ne oluyor? Transformation falan diyor. Ne diyor lan bu? Bu dönüşüm her zaman diyor. Bu dönüşüm her zaman ne? Oğlum anlamadım. Ben de mi mutant oldum? Evet, ben de mutant olmuşum. Bu arada bunu yeni öğreniyorum arkadaşlar. Biz de mutant olabiliyormuşuz. Ama şöyle bir özellik var. Şuraya, buraya değil. Şu çanta kısmına basıp give up yaparsanız ölüyorsunuz. Oğlum ne olduğunu anlamadım. Ben de mutant oldum. Neyse. Mutantın gücünü gördünüz. Şimdi bu oyunda yapabileceğiniz çok fazla güzel şey var. Ama ben şu an hepsini unuttum neredeyse videoya girdiğim için. Mesela ben genelde bu oyuna girdiğimde silah alıp silahları deniyorum. Mesela ya da mesela alıyorum. Şöyle yapayım mesela. Oyun ayarlarına gireyim. Ayarlar. Dokunulmazlık. Açtım.
Sonra da buradan NPC'lere gelip mesela bu officer alıp buraya koyuyorum. Sonra bu officer bana vuruyor. Ben de onu yumrukluyorum. Bu arada kan menüsünden kanı fullleyebilirsiniz. Ben kan full oynuyorum. Çünkü 2-3 vuruyorsunuz, adamın ağzı yüzü patlıyor. Her yere kan yanıyor. Çok güzel zaten, multiplayer de geldi. Onu da oynamanızı tavsiye ederim. Boş zamanlarda oynanacak çok güzel bir oyun. Sadece bu oyunu tanıtmak istedim. Bu oyun çok güzel yani, yayılsın, daha fazla oyuncu kitlesine ulaşsın diye. Bu arada oyun şöyle çok güzel bir yanı var. Şöyle göstereyim. Nerede? Banners. Bakın bayraklarda aşağıda Türkiye bayrağı var. Türkiye bayrağı. Lan dur lan, seni çıkarmayacaktım ben. Türkiye bayrağımı alacağım. Bunlar da zenci görmüş gibiler. Ne vuruyorsunuz oğlum? Allah Allah oğlum. Bayrak çıkarman lazım. Bayrak bayrak. Ha? Bayrak çıkaracaksın. Ha, bastım sonunda. Ha, basamamışım iki kere. Oğlum bunlar da hep siyahi ya. Neyse. Irkçılığa gerek yok. Gördüğünüz gibi Türk bayrağımız. Yerde olmasın asla. Karşı çıkarım. Gökyüzünde bir... Dur lan, aklımda bir şey var. Lan dur, iç şunu. You are my sunshine. My only sunshine. Neyse, bunu da gösterdim. Seni de sileyim. Neyse, oyunun daha fazla oyuncu kitlesine ulaşmasını istedim. Bu zaten çıtır çerezlik bir videoydu. 5 dakika 7 dakika falandır. Çok bir şey vaktinizi almaz. Bu oyunda istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Uçup kaçma, mutantlarla savaşma. Bir tane arkadaş grubu buldum. Discord'dan uzun zamandır konuştuğum bir arkadaş grubum. Ve onlarla bir video yapmayı planlıyorum ama onlar ikisi de bilgisayarda olduğu için ben onlarla video yapamıyorum. Desteklerinizi bekliyorum açıkçası. En azından bir yazın çalışıp bilgisayar aldığımda gruplu videolar atacağım. Öyle değil, öyle bir gruplu videolar değil. Arkadaşlarımla oynadığım gruptaki arkadaşlarımla oynadığım videoları atmaya çalışacağım. Güzel olacak. Bu arada oyunda araçlar var, onları da tanıtayım. Böyle. Bir de böyle bir uçak var. Bu kadar. Hiç bence şeye gerek yok zaten. Bütün her şeyi incelesem en az bir minimum 40-45 dakikamı alır. O yüzden siz gelip oynarsınız zaten. Güzel bir oyun açıkçası. Ben bu oyuna 10 üzerinden 8 veririm. Boş zamanlarda oynanacak bir oyun. Ama telefon ısındı veya video kaydındaysanız oyun kasıyor bayağı bir. Normalde hiç kasmaz. Çünkü ben Blood full'de oynuyorum. Yani kanları fullüyorum. Öyle oynuyorum, gene bir şey olmuyor. Ama ben bir yine de araba nasıl sürülüyor size onu da göstereyim. Bakın. Bununla sağ sol yapıyoruz tekere. Bunu da ilerletiyoruz. Araba sürme mekaniği de böyle.
Bu arada araba hasar aldı mı gerçekçi hasar alıyor. Bakın arka yamuldu. Helikopter zaten iki darbede patlıyor gerçekten. Zaten gerçekte helikopterler iki darbede patlıyor. Bu da aynı şekilde. Arabalar daha dayanıklı ama. Neyse, güzel bir videoydu. Çıtır çerezlik bir oyun. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Minecraft gibi düşünün. Bundan sonra bir tane de korku oyunu gelecek dedim. Bundan sonra arkadaşlar şöyle bir şey de getirmeyi planlıyorum. E kelimesini kullanmayacağım mesela. Biraz daha heyecanlı konuşmaya çalışacağım. Bir de onun dışı... E ne ya? Oğlum Cips diye bir tane adam var. Tanıyor musunuz? He diyor hep. Ben de onun gibi ağzıma takılmış. Kurtulamıyorum kodumun şeyinden, kelimesinden. Küfür etmemeye çalışıyorum ama artık kendi dilimi sökeceğim. Ya ananı avradını. Neyse. Ya <laughs> oğlum cidden dur. Tamam. Videoyu bitireceğim. E yok. Şimdi daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz. Bundan sonra bir arkadaşla mobilden bir korku oyunu videosu çekeceğiz. Öyle çok da korkunç oyunlar yok. E'ni sikeyim, tövbe tövbe. Öyle çok da korkunç oyunlar yok zaten. Bir tane böyle backrooms'lu olabilir. Böyle bir oyun atmayı düşünüyorum. Ondan sonra bir tane daha videosunu atarım ama iki videodan fazla atacağımı düşünmüyorum. Neyse, bitirişim yapayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olabilirsiniz. Destekleriniz için sağ olun. 21 aboneye ulaştık ve E'nin amına E E E. E'si şöyle 21 aboneye ulaştık. Her video 15 like üstü. Çok güzel. Destekleriniz için teşekkür ederim. Videolarım 50 üstü izlenmeler almaya başladı. Bu bana çok güzel bir şey kaynağı oldu. İlham kaynağı oldu. Daha fazla oyun bulmaya çalışıyorum ama bulamıyorum. Önerileriniz varsa yazabilirsiniz.